Cübbeli Ahmet Hoca, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın her an çıkabileceğini ancak bidatlara alışanların Hazreti Mehdi Aleyhisselam zuhur ettiğinde onu inkar edeceklerini anlatıyor.
Ne zaman çıkacak Allah bilir. Ben gün koymuyorum ki. Belki bizden çok sonra çıkacak ama her anda çıkabilir. Müslümanın vazifesi nedir? Hazırlıklı olmaktır. Şimdi ben korkuyorum. Mehdi Aleyhisselam'ı beklesin, beklersin, beklersin. Tam gelir şeriatı, sünneti ortaya koyar. Sen de alışmışsın tabii bidatlara. Ondan sonra dersin ki bu o değil. Vallahi bu tehlikedir.
Fütühatül Mekkiye isimli eserinde Muhyiddin Arabi el-Endülüsi, Mehdi aleyhisselama en çok karşı çıkanların biat ehli olan sözde alimler olacağını şöyle bildirmektedir. Hazreti Mehdi aleyhisselam, dini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında olduğu gibi aynen tatbik edecek, yeryüzünden mezhepleri kaldıracak, halis ve hakiki dinden başka hiçbir mezhep kalmayacak. Onun Hazreti Mehdi aleyhisselamın düşmanları, içtihat alimlerinin taklit edenleri olacak. Çünkü onlar Hazreti Mehdi aleyhisselamın mezhep imamlarının tersine hükmettiğini gördüklerinde bundan hoşlanmayacaklar, fakat karşı da gelmeyecekler. Onun Hazreti Mehdi aleyhisselamın açık düşmanları fukaha, yani fıkıh alimleri olacak. Çünkü halk arasında bir imtiyazları kalmayacak. Hatta ahkam hususunda ilimleri de azalacak. Bu imamın, yani Hazreti Mehdi aleyhisselamın gelişiyle alimlerin hükümlerindeki anlaşmazlıklar da giderilecek. Ondan, Hazreti Mehdi aleyhisselamdan hem korkacaklar hem de bir şeyler umacaklar. Kalben ondan, Hazreti Mehdi aleyhisselamdan nefret edecekler. Fakat buna rağmen ister istemez hükmünü kabul edecekler.